Arkadaşlar, bugünkü videomuzda beraber sizlerle kuzenimle birlikte temayı gezeceğiz. Biraz da temayı tanıtacağız. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce şöyle bir çimenlik var, yürüme yeri var. Şurada da köprü var. Şurada şu şekilde bitki örtüsü var bir sürü. Şurada da böyle bir çalı var. Ve arkadaşlar, şurada bir tane de bu şekilde bir yol var. Devam edelim. Bitkilerin altına basmamak için, üstüne basmamak için şu yürüme yolundan gidiyoruz kuzenimle. Bir şey demek ister misin kameralara?
Çok heyecanlıyım.
Peki.
Ve şu anda çok da mutluyum.
Ve Arya, sizi çok güzel bir yere götüreceğim. Evet arkadaşlar, şurada çok güzel bir palmiye ağacı var. Rüzgar. Evet arkadaşlar. Bunların altından yürüyoruz. Arkadaşlar, şu an sıkılmış olabilirsiniz hep çimenleri gösteriyorsunuz diye. Ama zaten burası bayağı doğayla iç içe ama size daha farklı şeyleri de göstereceğim. Evet arkadaşlar, şurada çok güzel bir boğaz manzarası var. Çok güzel şu mavilik. Arkadaşlar, bakın buradan çok daha net gözüküyor. Şu boğazın güzelliği beni benden alırdı. Şöyle biraz daha net gözüksün. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şurada şu şekilde güneş yansıdığı için çok net göremiyorsunuz. Şöyle bir tema şeyi var. Arkadaşlar, şuraya bakar mısınız?
Ne güzel güzel.
Şunun güzelliği beni benden aldı arkadaşlar. Arkadaşlar, şurada ağaçtan dolayı çok net göremiyor olabilirsiniz. Şurada çok güzel bir Türk bayrağı var. Kamera niye böyle? Evet arkadaşlar, işte size en çok göstermek istediğim yer şuradan gidelim. Görün. Arkadaşlar, şurada çok güzel bir göl var. Burada bir sürü kaplumbağalar var. Burada arkadaşlar bir sürü kaplumbağa var. Arkadaşlar, sizin için en yakın yerden gösteriyorum. Şu an bir kaplumbağa gözükmüyor. Bir de şu köprünün üzerinden göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an şansınızda hiçbir kaplumbağa gözükmüyor. Ya da ben göremiyorum. Çok güzel. Normalde burada bir sürü kaplumbağa var ama galiba koronadan ve yasaklardan dolayı kaplumbağaları besleyemiyorlar diye kaplumbağaları almışlar. Şimdi ben göremiyorum kaplumbağa.
Ben de.
Şöyle size biraz daha. Arkadaşlar, bir kaplumbağa gördüm. Bakın.
Ben hiç göremedim.
Şurada çok net gözüküyor. Şurada küçük yavru bir kaplumbağa var.
Ha, o mu?
Ama yaşıyor mu anlayamadım. Umarım yaşıyordur çünkü çok tatlı bir şey. Evet arkadaşlar, burada yürüyoruz. Size şu tarafları da göstereceğim. O zaman burada şöyle bir bank var. Kimse oturmuyor. Bir de çöp var. Burada yine bir çalılık var. Burada doğayla iç içesiniz.
Arkada Türk bayrağına gittikçe yakınlaşıyoruz. Şurada da köprü var. Evet arkadaşlar, adını size daha ayrıntılı göstermek istiyorum ama insanlar var diye gösteremiyorum. Biz bir delilik yapıp şuradan gidelim. Ay tövbe tövbe, ben niye böyle bir şey yaptım? Bak şimdi buradan atlayacağım. Normalde şurada yol var. Ha, biz böyle yapıyoruz. Oy tövbe tövbe. <laughs> Atladık. Şimdi arkadaşlar şurada kocaman bir su birin. Evet arkadaşlar, şurada böyle boğaz var. Şurada da köprü. Şurada da Türk bayrağı, Ulu Türk bayrağı. Köprü.
Ve çok yakında.
Aynen. Birazdan o tarafa da gideceğiz. Hadi şimdi de o Türk bayrağının orada tarafa gidelim. Arkadaş şurada bir kedi var. Sevmek istiyorum ama pek sevilmek istiyor gibi gözükmüyor. <laughs> Hava biraz kapalı. Evet arkadaşlar, şurada ağaçların arasında Türk bayrağı var ve köprü görüyorsunuz. O zaman devam edelim. Çok yakınlaştık. Arkadaşlar geldik sayılır. Şöyle beraber koşalım isterseniz. Geldik.
MF mi?
Geldik arkadaşlar.
Birisinin aşkı var burada.
Ya hayır zaten.
Burada birisinin aşkı var ya.
Evet arkadaşlar, şurada böyle bir yol var. Şimdi biz bu yoldan yine tehlikeli şekilde gideceğim ben. Sen de tehlikeli bir şekilde gelmek ister misin?
Evet.
Biz çok tehlikeli çünkü. Aman. <laughs> Ay. Ya biz niye böyle bir şey yaptık? Benim hiçbir fikrim yok. Ama en azından yolu kısalttık değil mi? İyi tarafından bakılırsa güzel. Ben de şöyle koşuyorum. Arkadaşlar şu an durumumuz biraz kötü. Burada ip var. Şimdi biz de ipin üzerinden geçmeyeceğiz. Şuradan gideceğiz. Şurada bir yol var.
Ama ben geçtim.
Arkadaşlar Boğaz manzarasını çok sevenler için burası müthiş bir yer.
Evet.
Yapma. Çok güzel. Türk bayrağımız yine. Evet arkadaşlar, burada yürüyorum. Şu an Survivor buradaymış gibi hissediyorum. Aa, burası da nefsi. Girelim mi? Yok, yılan falan solucan falan olur. Ben girmeyeyim. Böyle bir taşlık yol var. Şu an buradan ilerliyoruz. Rüzgar da orada böyle bir şeyler yapıyor. Burada yine boğaz ve köprü. Arkadaşlar bak size şöyle bir şey diyeceğim. Müthiş bir fotoğraf çekmek istiyorsanız bu manzara tam size göre. Ama ben burada bayağı fotoğrafım var zaten. Biz buraya eskiden beri geliyoruz. Bu yüzden ben fotoğraf çekmeyeceğim. Evet arkadaşlar, burada böyle bir yer var. Çok güneş burada için net göremiyorsun. Hadi şuradan çıkalım. Ayaklarımı gösteriyorum. Burada da babam. Ay arkada düşüyorduk. Elinde telefon var zaten.
Şimdi burasını da göstermek isterim ama insanlar var. Bu yüzden göstermem. Tövbe tövbe. <laughs> Şimdi o zaman şurada şöyle bir merdiven var. Acaba nereye gidiyor? Ben çok merak ettim. Hadi. Ay. Arkadaşlar ağaçlara takılıyoruz. Heh, tamam. Hemen şu merdivende ne olduğuna bakıyoruz. He, şimdi anladım bu kapı. Hemen iniyorum. Böyle bir kapı var. Deliği şöyle şekilde. Ama bir şey gözükmüyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Videomuzun sonuna geldik.
Benim kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.